Dünyada var olan gıdaların üçte biri, yani bir nokta üç milyar tonu çöpe atık olarak gidiyor. Türkiye'de üretilen çöp miktarı ise kişi başı günde bir nokta yetmiş yedi kilogram. Peki ayrıştırılan plastik, cam ve metal atıklardan geriye kalanı yani organik gıdalar nereye gidiyor? Cevabı zor olmamalı. Çürümeye terk ediliyor. Peki ya çözüm ne? Size dünyadaki tüm bu israfın çözümünü sunalım. Solucanlar. Fakat bu gördüğünüz solucan diğerlerinden biraz özel. Adı Kırmızı Kaliforniya solucanı. Namı değer Eisenia foetida. Kültür solucanı olarak yetiştirilmiş bu ufaklık, atık gıdaların tümünü yiyebiliyor ve onları ayrıştırıp size kendi vücut ağırlığının yüzde altmışı kadar kaliteli ve zengin içerikli bir gübre sunuyor. Atık gıdalar geri dönüşüm ünitesi olan Kırmızı Kaliforniya solucanı ile geri kazandırılıyor. Ortaya çıkartılan bu ürün sayesinde meyve ve sebzelerde verim artışı sağlanıyor. Endüstriyel tarımdan kurtulan ürünler organik yani doğal hale geliyor. Meyvelerin ve sebzelerin tadı, kokusu, aroması özüne dönüyor. Siz de Türkiye solucan pazarını genişletmek adına kırk metrekarelik bir alanda yedi metrelik bir reaktör ile bu işe başlayabilir, elinizdeki kırmızı Kaliforniya solucanlarını üç dört ayda iki katına çıkartabilirsiniz. Tabi bu arada solucanın rahatlığının, ortam ısısının, havalandırmasının ve neminin çok önemli olduğunu bilmeniz gerekir. Son on yılda katlanarak büyüyen ve tüketicilerin daha çok tercih ettiği organik tarım, Türkiye'de genişlemekte ve devlet tarafından da destek almaktadır. Tarımda organikleşmeyi amaçlayan Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, solucan tesislerinin kurulumunda yapılan harcamaların yarısını karşılamaktadır.